Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Dağdelen ve bugün sizlerle birlikte One Piece'ı işleyeceğiz. Yani anlatacağım size. One Piece denilince akla tek parça gelir. One Piece aslında e, şey Scanner Cannon adında bir Japon amca amca gene çıkarmış ve ilk önce e, dergisini çıkarmış, yani çizgi film romanını çıkarmış. Ondan sonra bir bakmışlar bu film yapar, yani şey serisi, anime serisi yapar demişler ve serisini çıkarmışlar. One Piece şu anda e, şey manga hali olarak bir milyar bölüm, e, şey e, çizgi film olarak sadece şimdiye kadar sadece altı yüz altmış altı bölüm ve daha fazla çıkması beklenilen bir sezon ve seri. Şu ana kadar e, One Piece'ın on yedi tane sezonu var, on yedi sezonu var. Ama e, bu gittikçe artacak ve şu anda manga ve Pokemon ve One Piece e, şey gittikçe daha fazla bölümlere ulaşmaya çalışıyor. Bugün One Piece'dan bahsetmek istiyorum. One Piece denilince akla tek parça Golden Roger'ın hazinesi gelir. Golden Roger'ın hazinesini e, ve Korsanlar Kralı olmak isteyen tek bir korsan var. Onun adı Luffy. Monkey D. Luffy. E, Monkey D. Luffy'nin serisini izlediyseniz zaten bilirsiniz. E, ekibi var, dokuz kişilik bir ekip ve onlardan bahsetmek istiyorum. Monkey D. Luffy, Monkey D. Luffy kaptan, e, Ronaldo Zoro, Zoro kılıç ustası, Nami güvenci, e, Nami güvertici, e, şey Usopp tetikçi ve re-, resim şeyleri, boyama işleri Usopp'tan sorulur ve hala yalancıdır. Ee, Sanji geminin aşçısı, ee, Chopper, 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 Chopper geminin doktoru, Franky e, şey gemi inşaatıyla ilgileniyor. E, Nico Robin e, oranın E, şey e, Nico Robin şey ansiklopedicisi, yani şeyi e, arkeolog pardon. <laughs> Yani Nico Robin arkeolog ve son olarak da Brook da Brook en son aralarına katıldı. Ee, şey o da müzisyen. Evet, Brook da müzisyen. Bu arada gerçekten One Piece çok iyi bir seri. Ya, Türkçe bölümleri iki bin yılında Star T V'de yayına başladı. Tabii biz o zamanlar kaçtı, ben One Piece'ın Türkçe bölümleri çıktığında dördüncü mü beşinci sınıfa falan gidiyordum sanırsam. Evet. One Piece'e ben beşinci sınıfta falan başladım ve gerçekten güzel bir seri. Bu arada Pokemon'u ben e, tam anlatamamıştım. Pokemon için tekrar e, özel bir şey yapacağım. Video hazırlayacağım ve e, şu anda One Piece'ın oyunlarını bulduk ve gerçekten şey öyle hatlı hutlu şey oyunlar değil, gerçekten güzel oyunlar. Ee, One Piece'ı takip edin. One Piece O N E P A C P E C diye yazılır. Her neyse, ilgilenen arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. One Piece'ın Tekken gibi oyununu bulduk ve ben Mustafa Dağdelen çıktım.